Ne oldu? Niye güldün?
Hiç. Sadece seni böyle görünce gülesim geldi bir an. Hem bak, inan ben seni sürekli böyle tatlı görmek istiyorum.
Ha, dikkat et. Öyle mi? Niye? Erkeğim diye mi? Sakın beni küçümseme. Çok yetenekli biriyim.
Evet evet öylesin. Ama tek yapabildiğin nedense sadece konuşmak.
He.
Mahua,
Sen gel.
acıktın değil mi? Sana biraz süt getirdim.
Hayır. Hey, sana ne oldu böyle?
Aslında patlama sırasında olmuş olabilir.
Patlamaya yakın bir yerde değildi ama.
Biraz süt iç.
Hayır. Şu anda değil. Yani sen buraya koy, ben sonra içerim onu.
Mahua, her şeyi unut. Bu sütü içmen gerekiyor. Sana güç verecek ve açlığını dindirecek. Al, iç, iç. Mahua bunu içtiğinde hemen ne olduğunu anlamadan kusmaya başlayacak. Raporlar hamile olduğundan değil, başka bir şeyden kustuğunu yazacak. Afiyet olsun Mahua.
Cellum neden bu kadar ısrar ediyor? Yoksa bu bir tuzak mı? Acilen bundan kurtulmam gerekiyor. İç. Bu sütü asıl senin içmen gerek bence.
Hey.
Hadi hadi iç iç. Ha, ha. Aferin. İyiydi değil mi ha? Doydun mu?
Ben hemen geleceğim.
Fark ettin mi?
Neyi?
Davranışları sana da garip gelmiyor mu?
Zavallı kız hafızasını kaybetti. Garip davranması çok normal bir şey.
Sen polise rüşvet mi verdin yoksa ha? Hiçbir şey görmüyor musun? Bence Cellum şüpheli. Eğer suçluysa ona gününü göstereceğim. Cellum!
Evet.
Cellum, sanırım sen evimizde yeterince kaldın değil mi? Artık daha iyisin hem. Bak şöyle yapalım bence.
Sen beni evden mi atıyorsun?
Ben gitmeni istiyorum.
Ne?
Demek istediğim, ailen de seni çok özlüyordur. Yani bu yüzden onları çağırdım. Yakında seni almaya gelirler. Sen gidip eşyalarını topla bence. Hı?
Göreceğiz Mahua. Bu evden ben mi gideceğim yoksa sen mi?
Ne oldu, gitsene.
Hadi.
Hey, Cellum, iyi misin?
Ah, hayır hayır, ben iyiyim.
Cellum, sana bir şey olmadı değil mi? Ha?
Bir şey olmadı, hadi. Hadi hadi onu içeri götürün.
Ah, hayır hayır, ben iyiyim.
Cellum, sana bir şey olmadı değil mi?
Bir şey olmadı, hadi. Hadi onu içeriye götürün, hadi hadi yürü.
Hadi hadi kalk gidelim.
Yavaş yavaş ol.
Dikkat et.
Hadi gel gel.
Çok mu korktun? Hı? O kadar ilgilenmene ne gerek vardı?
Hey, zavallı kız düştü.
Zavallı. Tamam.
Bunu fazla büyütüyorsun.
Hiç de büyütmüyorum. Sen ne dediysen o şekilde anlıyorum.
Senin neyin var böyle ha?
Aryan, beni dinle bak.
Mahua? Yine çene mi çalıyorsun? Sen kraliçe falan mısın? Yapılacak çok şey var. Git iş yap, çamaşır yıka ve sonra da yemek pişir. Hadi çabuk ol, hızlı. Hadi.
Ne peki?
<coughs> Bu kez hayatta kaldın Mahua. Ama şimdi bu kokuyu aldığın zaman tuvaletten çıkamayacaksın. O zaman ben de hamlemi yapacağım.
Demek bu kez çamaşır odasına gitmişsin. Yani Cellum yine bir şeylerin peşinde. Gidip Aryan'a söyleyeceğim.
Aryan, şuna bak, şu izlere bak. Sana dedim değil mi? Cellum kötü şeyler yapıyor dedim. Kesin yine bize tuzak kuruyor bak.
Bak, Cellum bu kadar alçalacak kadar kötü biri değil. Ama öyle diyorsan gel gidip bakalım, olur mu?
Tamam, hala onu savunuyorsun değil mi? Sana göstereceğim, gel hadi.
Tamam hadi.
Bak.
Ne? Al, şuna bak. Onun kıyafetleri. Zavallı kız kıyafetlerini yıkamaya gelmiş. Ne var ki bunda?
O kadar basit değil. Bilmiyorum ama ona yine de hiç güvenemiyorum.
Tamam boş ver. Hazır geldi, kıyafetlerini alalım ha? Heh. Hadi gel. Hadi çok düşünme, gel hadi. Gel gel.
Tanrı'ya şükür beni tam zamanında kurtardın.
<laughs> Ben her zaman söylerim. Benim aklım çok farklı çalışır. Çok zeki bir kadınım ama kimse anlamıyor. Burada ne yapıyorsun? O dul kadın sana tuzak kurdu. Ayakkabının altına boya sürdü. Nereye gidersen git yaptığın her şeyi bilecek ve seni tüm aileye ifşa edecek.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Hey, hemen nereye? Önce bana yaptığın her şeyi itiraf et. Sen bütün bunları neden yaptın? Hadi, dinliyorum.
Anlatacağım.
Yani sen böyle haince bir plan kurdun ve onu bütün aileye rezil etmek istedin, öyle mi? Hem de ben olmadan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.